Bir varmış da bir
Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu masalları.
Merhaba, ben Onur Ömer Duzgun. Rize İstiklal İlkokulu'nda sınıf öğretmeniyim. Tekerlemeye başlamadan önce tekerlemedeki kavramları size söylemek istedim. Şinik bir ölçü birimi, kekere mekere bir tohum, bozola bozbaşlı pis porsuk ise bir hayvan. Bu tarlaya bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye bozola bozbaşlı pis porsuk da danmış. Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye de bozola bozbaşlı pis porsuk da danmış. Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye de danan bozola bozbaşlı pis porsuk, diğer tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye de danan bozola bozbaşlı pis porsuğa sen ne zamandan beridir o tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye de danan bozola bozbaşlı pis porsuksun diye sormuş. Buna cevaben diğer tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye de danan bozola bozbaşlı pis porsuk, o tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye de danan bozola bozbaşlı pis porsuğa sen ne zamandan beridir o tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye de danan bozola bozbaşlı pis porsuksan ben de o zamandan beridir bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye de danan bozola bozbaşlı pis porsum diye cevap vermiş.
Bir varmış da bir
Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu masalları.